Sanıyorum ki bu da sizler için ne kadar bir günde
Arkın Palm Beach çalışanıyım. İsmim Gökhan İştek. Bir günde bir akşamda ansızın olan bir şeyle hepimiz ekmeğimizden olduk. Biz sadece burada istediğimiz tek şey, teknemizi aldınız. Biz de teknemizin, ekmek teknemizin kürekçileri olarak ekmek teknemizi tekrar istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Sadece ekmeğimizi istiyoruz. İşimizi istiyoruz.
Benim ismim Şükrü Çiçek. 6 senedir burada çalışıyorum. Bu kadar insanı mağdur etmeye hiçbir hakkınız yok. Lütfen sizden tek ricamız işimizi geri istiyoruz. O kadar insan mağdur ve aç. Ailesiyle beraber, çocuklarıyla beraber. Sizden tek ricamız bu. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Lütfen.
Ben Seda Sarı, Arkın Palm Beach Kasino'da çalışıyorum. 15 dakikalık bir kararla mahkeme süreci devam ederken ekmek teknemizi elimizden aldınız. Buna hiçbir hakkınız yoktur. İşimizi, aşımızı geri istiyoruz. Sesimizi duyun artık.
Ben Arkın Palm Beach çalışanı Mehmet Düzgün. Yıllardır emek verdiğim bu müessesenin bu durumda olması çok derinden üzüyor. Ayrıca ilgililere ve buradan ilgililere ve sorumlulara sesleniyorum. Sesimizi duysunlar, bu kadar insanı işsiz bırakmasınlar, bölge esnafını mağdur etmesinler ve yükü sadece patronumuza değil hükümetle üstlensin artık. Bizi mağdurluktan kurtarsınlar bir an evvel.
Arkın Palm Beach Casino çalışanıyım. İsmim Serap Erdilmen. Bu kapanma kararı, ara kararı hepimize çok ağır geldi. Pandeminin zorluklarını, sıkıntılarını henüz atlatamamışken bir de bu zorluklarla yüzleşmek zorunda kaldık. Tüm bu kötü süreçte patronumuz Sayın Erbil Arkın bizim hep yanımızda oldu ve hala da sürekli her zaman da yanımızda olacağından hiçbir şüphemiz yok. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama biz sadece bu mahkeme kararı devam ederken bu süreçte sadece işimize devam etmek istiyoruz ve evimize ekmeğimizi, aşımızı götürmek istiyoruz. Çocuklar, herkes çok zor durumda kaldı ve bizi biraz anlamanızı Yerimize, kendinize yerimize koymanızı istiyorum. Çok mağduruz, çok çok mağduruz. Mağusa'nın incisi durumunda olan 5 yıldızlı kasino otelin bu şekilde kapalı kalmasına gönlüm hiçbir şekilde razı gelmiyor. Tek istediğim ekmeğimizi, aşımızı bize geri verin ve tüm bu çalışanları aileleriyle birlikte hepimizin sesine kulak verin ve bizi duyun lütfen.
Merhabalar, ben Arkın Palm Beach Casino çalışanı Gökhan Zengin. Pandemi sürecinin yaralarını sarmadan, henüz daha kendimizi toparlamadan 15 dakikalık bir mahkeme kararıyla işsiz ve aşsız bırakıldık. Bu durumun yetkili mercilerle ilgilenilip ve düzeltilmesini rica ediyorum. Lütfen sesimizi duyun. Çocuklarımız, arkadaşlarımız, borcu olan arkadaşlarımız çok zor durumda kaldık. Lütfen sesimizi duyun. Bize kulak verin.
Ben Arkın Palm Beach Casino çalışanı Hasan Karadaş ve burası Arkın Palm Beach Otel, Mağusa'nın incisi. Buranın kapatılması sadece burada çalışan 180 kişi ve aileleri olan 500 kişinin değil, bütün Mağusa'nın yara almasına sebep oldu. Biz bütün Mağusa olarak, sadece Arkın Palm Beach Casino değil, bütün Mağusa olarak buranın açılmasını istiyoruz. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesini istiyoruz. Biz hiçbir şekilde bize bir torpil yapılmasını değil. Bizim zaten adalete olan inancımız sonsuz. Bizim hukuka olan inancımız sonsuz. Bizim tek bir isteğimiz var. Yanımızda olmanız, sesimizi duymanız ve ekmek teknemizin bir an önce açılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben Arkın Palm Beach Casino çalışanı Mehmet Fermancı. Bu pandemi sürecinde geçirmiş olduğumuz ayların daha yaralarını sarmadan bizim geçirmiş olduğumuz zamanlarda bu kapanmayı şiddetle kınıyoruz. Yani sadece Mağusa halkı buradan geçiniyordu veya tüm taksiciler, barlar, esnaflar hepsi buradan geçiniyordu. Mağusa'nın incisini kapattınız. Yani Erbil Bey bize illaki bakacaktır. Bizi pandemi sürecinde zaten yalnız bırakmadı. Bu dönemde de, bu zorlu süreçte de yalnız bırakmayacaktır.
Merhaba. <clears throat> Ben Arkın Palm Beach Casino'dan Melis. İşsiz kaldık, <laughs> mağduruz ve işimizin tekrar açılmasını istiyoruz.
Benim gibi yüzlerce ailenin şu anda zor durumdadır yani. Bu zorlu süreçte işimizi geri istiyoruz. Aşımızı geri istiyoruz. Sizden ricamız sesimizi duysunlar.
İşimizi geri istiyoruz. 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 Ekmeğimizi geri istiyoruz. Ekmek teknemizi geri istiyoruz.